Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ben bir şey yaptım. Artık on dakikadan uzun videolar çekebileceğim. Ee, ben Bandicam'den arkadaşlar biliyorsunuz ki birinci ayın birinde bize üç tane oyuncumuz gelecekti. Onları ben ne yaptım ne yaptım birinci aya kadar geldim. Onları da buraya getirttim arkadaşlar. Şu Mehmet Topal yerine alalım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Kaleci Volkan düşmüş. Şunu da santrafor olarak yetmiş bir oynuyormuş aslında. Sol açık yapalım. Tamam. Stoch'un yerine de santrafor alalım. Tamam. Arkadaşlar ee, Ozan Tufan yazmışsınız yoruma. Dedim ee, hangi oyuncuyu alayım diye. Şimdi Ozan Tufan'a istek göndereceğiz. Ozan Tufan kırk iki. Hmm. Bakalım gelecek mi? Gelmezse bir daha istek atarız zaten. İşte artık on dakikadan uzun videolar çekebileceğim bu arada. Söylediğim gibi. Artık böyle bir sürü maçlar yaparız. Ee, şeyler yaparız. Transferler yaparız. Yani dolu dolu videolar olur. He, bu arada söylemeyi unuttum. İspanya Çeyrek Kupası'nda bununla oynuyoruz. Öbürünü ne oldu diye soracaksınız. Arkadaşlar öbürünü ben e, kolaydı maç. İstemedim. E, size göstermek istemedim. Zaten yendim o maçı da zaten. İlk maçı bir bir bitti. İki maçı iki, ikinci maçı da iki bir yenerek bitirdim arkadaşlar. E, şimdi de bununla oynuyoruz. Yeneriz diye düşünüyorum. Yeni transferlerimiz de geldi zaten. E, her zamanki gibi arkadan kuş sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Ya alırsın onu, tamam. Çelik yeni gel. Of, Çelik'in belini kırdılar da. Bunlar yani sevdim bu takımı da. Biraz kötü gibi oynuyorlar karşı rakip. Çünkü böyle çok şey hareketler yap. Sanki yani Babür oynamıyor da şey şey oynuyor gibi. Gerçek kişi oynuyor gibi. Yalnız bizim yeni aldığımız kalecinin boyu çok kısa. Neyse daha yeni, kaç yirmi dokuz yaşındayım galiba, hatırlamıyorum da. Niye öyle bilmiyorum. Şut aga be. Arkadaşlar ses kayması yok bu arada. Ee, ben <laughs> biraz geriden söyledim şut diye. Şut çektiğinde şut dedim. İndirir miyim onu? İndiremedim. Hadi sol alırsın. Tamam.
Arkadaşlar o Ozan Tufan'ı ben e, alacağım bu sezon, merak etmeyin. Çünkü seksen bir miydi seksen miydi, iyi bir şey olur. Gördüm orada şimdi Chris için. Mehmet Topuz yerine oynatırız herhalde onu. Çünkü Mereles'in yerine oynatmak sıkıntı olur. Çünkü Mereles ondan daha iyi oynuyor. Mereles seksen beş overall. Gol be! Yes! Plase vurmadım ha. Sova kendisi öyle vurdu. Ama güzel gol attım ha. Sol kendisinin öyle vurmasına rağmen güzeldi bence. iki sıfır yaparsak. <laughs> Niye ben böyle konuştum anlamadım. Neyse. Çelik faul mü değil. Ongu Çelik çok hızlı ya. Genç olmasının kaynaklı galiba. Baksana dur bir Çelik'i atamadım bir dakika. Sakin ol. Benim oyun ayarlarım kaçta oyun hızı? Tamam girdi güzel. Onun daha düşüğü var mı? Videoda izledim ben bir kere videomu. Eksi bir var yok ya, artı bir de kalsın. Eksi bir de çok yavaş olur. Bir gol attık rahatladık da bir gol daha atmamız lazım ya. O zaman biraz şımarırız. Uf, çok güzel pastı da offside diye korktum ilkten. Sonra attım, atayım dedim. Aldılar. Bizim bir tane de stopere ihtiyacımız var ya. Bütün oyuncularımız neredeyse seksen. Tek stoperimiz yetmiş sekiz, yetmiş yedi mi yetmiş sekiz mi? O da Egemen. Arkadaşlar her zaman söylüyorum bunu. Ee, istediğim kişiyi hangi mesela Ozan Tufan yazdınız. Bu el Ozan Tufan'ı bu videoda yüzde yüz alacağım. Ee, başka kimi istiyorsanız. Çelik geldi. Arkadaşlar kırk beş artı ikide Çelik oyuna girdiği anda gol attı. Bakın oyuna girdiği anda gol attı. Daha yeni geldi takıma ve golünü attı. İlk yarıyı iki sıfır çok güzel bitirdik. Güzeldi. Dakika altmışta falan değiştireceğim ya oyuncularımı. Şu anda yorulmamışlardır değil mi? Oo, sol aşağı. Oo, kaleci aşağı bakıyor. Yapma, yapma. Kalecinin aşağı bakması çok kötü oldu. Sol seksen oynasın sen. Şu Hasan Ali yerine şeyi alacağım. Caner Erkin'i alacağım.
Mehmet Topuz yerine Mehmet Topal'ı alacağım. E, kulağınız patlıyorsa bu şeyden alabilirsiniz. Yani videoyu ilerletebilirsiniz. E, biraz zaman geçince de şey e, çelik yerine stoka alacağım. Yapma yemi. Of ne çektik be. Meireles. Offside mi lan? Değilmiş. Şu anda rahatız gençler. Offside. Ee, rahatız. Güzel bu da. iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Oyuncularımız da geldi. Aga Çelik'i çok sevdim ben ya. Baksana aga. Hızlı, çevik. Gol atıyor, sert vuruyor. Sevdim. Yoba sakin ol, sen defansın. Çek topu, ver pasını. Aga be, sol alsaydı keşke orada. Sol niye topa odaklanmadı? Krasic verdi pasını sola. Çok güzel klas bir pas. Broni'ye gelmedi ya. Caner indirir mi? İndirdi, indirdi. Caner indirir, tamam. Çelik şımardım. Sol alırsın. Broni orada niye ayak koymadı onu anlamadım. Offside. Arkadaşlar offside tuzağını açmanın güzel yanları bunlar. Onlar da oyuncularına değişiklik, değişiklik yapıyorlar. Oraya lan Mehmet Topal boş. Niye Mehmet Topal atmıyorsun? Dakika altmış sekiz, iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Oo, kötü geldiler ama hata boş yaptılar yani. Kötü yaptılar. Ne yaptık lan? Yapma. Of. Oğlum orada yavaş yavaş geldi. Geçe geçe var ya. Çok güzel paslaştım ben. Çektim de topu içeri. Gördüm de boş alanı ama çok kötü vurduk be. Sol ne yaptı orada? Bir koştu gibi ama. Oh, elimi vurdum. Arkadaşlar elimi vurdum.
Adamlar iyi çalım atıyor da son dokunuşları kötü yapıyorlar. Bir de pasları biraz kötü. Lan o kadar niye yavaşlattın? Bastım sonradan gene. Neyse Menendez indirir onu. Gökhan sağ kanattan yardırıyor. Onu alır mıyız? Aldık. Gökhan çekti topu, yaptı çalımını. Klas hareketler. Borani gördü kaleciyi açıkta. Uf, güzel geliyoruz ama. Dakika doksan ya da bana gol atsan diyoruz. Sol gene aldı. Bitir hoca bitir. Bitir hocam, atamaz bunlar. Atamaz. İki golü nasıl atacaklar ya? Ve maç bitiyor. Arkadaşlar maçın adamı Krasic olmuş. Arkadaşlar kulaklıkla izleyenler bu kısımları geçsin. Çünkü bastığım için sıkıntı oluyor. Ee, ben kimle oynamıştım şimdiki? Real Madrid'i yendim. Orada hatırlamıyorum. Neyse. Bakalım o zaman. Aa, şeyle oynamışım. İsmini hatırlamıyorum takımın ama kötü bir takımdı ya. Ozan Tufan gelir mi? Bakalım. Oo. Gelmeyebilir ha. Ama oranı da fazla. kırk iki ya. Şey, bir dakika. Neyse çeyrek finalleri oynuyoruz zaten. Gelirse gelir. İnşallah Fener'e gelir. Oğlum senin yuvan Fenerbahçe. Gel Fener'e ya. Ya yapma ya. Üf, arkadaşlar biraz zaman ileri alıp tekrar şey yapacağım. Ozan'a istek göndereceğim. Ozan'ı istiyorum ya. Ozan'ı istiyorum aga. Ozan hem iyi oynuyor. Vay, Benfica almış. Arkadaşlar yapacağımız, yapacağım bir şey yok. Gelmedi bize. Bakalım şöyle bir yüksek gelmek isteyen var mı? Yok da gibi. Niye Fenerbahçe? Oh, şurada bir şey dokuz. Santrafor potu dokuz, yüzde dokuz. Biz o kupayı bir alalım. Yiyorsa gelmiyor.
Yok ya, transfer kimse gelmiyor. Genç takıma bakalım. Yok, bir de şuraya bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Korkmuş olabilirsiniz, pardon. Ee, şey transfer yapamadım. Çünkü oranlar çok düşük yani, gelmeyeceklerini biliyorum. Neyse biz bir kupayı kazanalım bakalım. Gelecekler mi gelmeyecekler mi? Krasic. Arkadaşlar bu arada şeyle ikinci maçtayız. Çeyrek finallerinin ikinci maçtayız. Ve üçüncü golündeyiz. Uf, ne kadar havalı olurdu biliyor musun? Neyse. Atacağız ama inşallah. Atacağız atacağız. İndirir misin? İndirdin ama nereye indirdin işte. Buraya pas verecek sandım ya. Hasan Ali sakin ol oyna. Sakin oyna dedim değil mi iyi ki? Sakin oyna dedim değil mi iyi ki? Bir dakika arkadaşlar. Soha alacağım. Yok lan. Dur, çelik. Sol kanat. Caner var. Düşük olan da yok zaten. Güzel. Mehmet Topuz'u seksen yedi. Ana Mehmet Topuz eskiden şeydi. Mehmet Topal mıydı o? Bir dakika. Akşam Mehmet Topuz da düşmüş. Bana hemen dost lazım. Dost bulmam lazım çünkü Mehmet Topuz yetmiş sekize düşmüş. O sıkıntı. Sinek git. Sinek git. Videonun ortasında da sinek gelmez ya. Alırım onu. Aldım onu. Kayarım ona. Neyse şu anda iki sıfır zaten. İki tane gol atmaları lazım da. Ama biz bir gol daha atarsak tamam mı? Muhtemelen yenilirler zaten. E, üç tane gol atamazlar gibi geliyor ama iki tane sıkıntılı gibi. Çünkü bu sefer iyi hazırlanmışlar. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ee, bunu yorumlara yazın bak cidden. O zaman videoyu izlediğinizi anlayacağım. Sonuna kadar. Ee, efsane olun. Mesela Fenerbahçe şey bitti ya. Ee, Fenerbahçe sezonu bitti. Döndük vurduk gol. Fenerbahçe sezonu bitti. Yani Fenerbahçe kupayı aldı. O zaman e, efsane olun serisine mi başlayalım? Yani sadece ben oynayacağım. Mesela Sol karakterini alacağım. Sadece ben oynayacağım. Yoksa farklı bir takım alıp istediğiniz yorumları onu da yazın. Farklı bir takım alıp veya kendim de takım oluşturabilirim. Veya veya hatta hatta e, mesela şey ya Konuşacağım diye gol yedik. Neyse. Hatta hatta böyle düşük takımlara gelip büyük takımlara doğru yol alabilirim. Yani istiyorsanız yaparım. Neyse. Kick off the boost yapalım bakalım bir. Ama çok vurduk ya. Arkadaşlar burada benim kuşlar gene cıklamaya başladı. Ee, size ses geliyorsa kusura bakmayın. Bilgisayarın masaüstü olduğu için şey yapamıyorum. Ee, değiştiremiyorum. Bir gol de atmam lazım ya. Gördüm orada sov. Ama sovu gördüm diyorum değil mi ağzımla? Kaçıyordu, bana pas at diyordu. Bir gol daha yersek bu arada çok pis sıkıntıdayız ha. Çok pis. Helal Yobo. Aga şu Yobo da defansta olmasa var ya bitmiştik ha. Offside mı? Değil. Sov. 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 Şutunu çek. Hayır. Ya direkten de dönmezsin ya. Çekeceğim. Orada şey var tamam. Sov kafayı vurun. Biriniz de Mehmet Topuz indir göğsüne. Çek şutunu. Uf. Neyse çok hızlı çekti ha. Şutu. İkinci yarıya başla dedik. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir işim vardı, onu hallettim. Dakika kırk sekiz. Oyuncu değişikliği yapmadım. Aga bu kaleciyi yıldızlatıp satsak mı ya? Veya Volkan'ı da satabiliriz. Ee, şu transfer listesine bir bakacağım. Bazı oyuncuları koyarız. Çünkü para da lazım. beş milyarımız var. Aga Boroni devam ettir. Oha hoca. Hocam ne? Heh, dedim nasıl faul yok ya? Çelik ne? Çelik ne kadar vuruyor ona bakacağım. Çelik yetmiş iki, Krasic seksen bir, Krasic vursun. Arkadaşlar buradan vuracağım yani. Pas mı versem lan? Bak şu bölgeye pas versem bir şeyler olabilir gibi. Uf, iyi kestiler. Mehmet. Boron ana. Krasic. Orada Boroni nasıl vurmadı? Bir dakika izleyeceğim. İzliyorum. Yanlış bir tuşa falan mı bastım? Dakika elli sekiz. Buradan Sivas'a selam. Şimdi Boroni indirdi. Sola doğru çekti. Aa, çekemedim lan. Bir dakika önce değişikliği yapalım. Ee, kimler yok? Şimdi Çelik sen çık. Stof gir söylemiştim. Hasan Ali sen çık. Caner sen gir. Mehmet Topuz sen çık.
Mehmet Topal senmiş. Tamam. Kelim, yolluk, pas, pas da gelmez ya. Arkadaşlar ben video çekerken niye böyle şeyler geliyor onu anlamıyorum ya. Videomu bozmak için niye böyle şeyler geliyor ya? Orada pas verseydim goldü de. Kendim vurayım dedim. Gökhan indir. Bak aynı anda iki araba geliyor ya. Tövbe estağfurullah. Allah'ım yardım et ya. Ya niye ben video çekerken ben bizim mahalle hiç terlikçi geldiğini görmedim. Ben video çekerken geliyor işte. Şanssızlıklar şanssızlıklar. Alır mıyım? Alırım. Hayır. Vol Ona Volkan dedim lan kaleciye. Aga be. Arkadaşlar bu maç sonu bitirelim. Zaten bir bölüm daha çekeceğim muhtemelen bugün. yedinci bölümü de gelebilir ama söz vermiyorum. Çünkü bugün bir bazı işlerim var. O yüzden. Yapma. Alırsın Stoch. Tamam. Stoch girdiği anda gol atması yok mu? Olsaydı zaten Stoch'u bundan sonra çıkarmazdım. Bir daha önceki maç şey yapmamışlar mıydı bunlar? Aynı kişileri çıkarmamışlar mıydı? Caner alırsın. Caner ne yapıyorsun? Heh. Mereles. Mereles evirdi kıvırdı çevirdi bir şeyler yaptı Mereles. Uf. Sov. Verdim pasımı Mereles. Dakika doksan. Mereles vurdu ve maç bitiyor. Fenerbahçe üç birlik bir galibiyetle yeniyor. Maçın adımı Sov olmuş. Ana menüye gidiyoruz. Ve arkadaşlar bir sonraki maçımız görüyorsunuz Rayo diye bir takımla. Şu anda sıralamada kaçıncıyız onu çok merak ediyorum. Ee, şu P E S United'ı skorları görüntüle diyeceğim. Kaçıncı olduğumuza da bakalım. Ama bence yükseklerdeyizdir yani. Ya bir ya iki. Skorları görüntüle. bir sıfır yenilmişiz. Oğlum bu takım kim? Benim önüme geçmiş. Neyse. Bir transfer dönemine bakayım arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar maalesef e, bu sezon yani şu maç transfer yapamadık diyecektim. Benim oyunculara niye bu kadar morali bozuk? Neyse Stoch yerine şunu alalım. Mereles'in yerine Mehmet Topal'ı alalım.
E, Mehmet Topuz'un bozuk mu? Değil. Christian Broni'nin de bozuk. Onun yerine kimi alsam? Volkan'ı da şuraya alalım. Belki sakatlanır falan. Aa, şey, e, Broni yerine Mehmet Salih Uçan'ı alalım. Ya bunun da bozuk. Ya bu yerine kimi alacağız? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.